Sihirbaz kendini beyaz bir örtüyle kapladı. Adam merakla izlerken sihirbazın bedeni yavaşça havalanmaya başladı. Adam gözlerini büyüttü ama hiçbir hile bulamadı. O kadar etkilendi ki bu numarayı satın almak istedi. Ne kadar ödemesi gerekirse razıydı fakat sihirbaz reddetti. Bu yeteneği torununa bırakmak istiyordu. Adam ne kadar yalvardıysa da işe yaramadı. Sonunda ondan numarayı bir kez daha yapmasını istedi. Ancak beyaz örtü kaldırıldığında adam fırsattan yararlanıp sihirbazın defterini çaldı. 9 yıl sonra Navi bu uçan numarayla ünlü bir sihirbaz oldu. Bir gün röportaj için bir muhabir geldi. Elini uzatıp tokalaştı. Navi hemen onun hilesini fark etti. "Yüzüğümü geri alabilir miyim?" dedi. Muhabir utanarak gülümsedi ve yüzüğü geri verdi. Meğerse o da sihir meraklısıymış. Ama Navi'nin yanında numaraları amatörce görünüyordu. Muhabir kendini kanıtlamak için başka bir numara yapmak istedi. Navi kabul etti. Navi'den bir dizi sayı yazmasını, kendisine göstermemesini istedi. Sonra Navi'den odanın diğer ucuna gidip bir muz almasını söyledi. Muhabir, elindeki bıçağın gerçek olduğunu kanıtlamak için muzu kesti. Ardından avuç içini kesip kanını kağıda sürdü. Aynı sayılar kağıtta belirdi. Ama Navi çoktan her şeyi çözmüştü. Soğukkanlılıkla gerçeği açıkladı. Kaleme elektronik bir takip cihazı yerleştirdin. Yazı hareketleri çoktan telefonuna gönderildi. Mesajlarına bakıyor gibi yapıp aslında sayıları okudun. Ben meyveyi alırken kağıttaki sayıları mum boya ile doldurdun. Kullandığın bıçak sahteydi, gerçek olan ceketinin cebindeydi. Biraz eski tarz ama yeni başlayan için fena değil. Bunları sana kim öğretti? Muhabir cevapladı. Dedem. Ama 9 yıl önce kayboldu. Navi'nin kalbi sıkıştı. Röportajı hızla bitirip muhabire imzalı bir kitap vermek istedi. Sırtını dönüp kitabı almak üzereyken muhabir gizlice kasaya gidip Navi'nin yazdığı sayıları girdi. Ama şifre yanlıştı. Navi arkasında belirdi ve niyetini hemen anladı. Muhabir sonunda amacını açıkladı. Navi'nin dedesini öldürdüğünden şüpheleniyordu. Navi sakin bir şekilde "Elinde hiçbir kanıt yok," dedi. Muhabir öfkeyle çıktı. Kapıdan çıkmadan önce "Polisle geri döneceğim. Hayatının geri kalanını hapiste geçireceksin," dedi. Kapı kapanınca Navi panikledi. Tüm güvenlik kameralarını kapattı, kasayı açtı, yaşlı sihirbazın defterini çıkardı ve kül etti. Ertesi gün polis geldi. Ama nedenleri muhabirin şikayeti değildi. Navi'nin karısı bir gece önce öldürülmüştü. Navi şok içindeydi. Polis, dün gece nerede olduğunu sordu. Kameralar kanıtlar demek istedi ama dün gece onları kendisi kapattığını hatırladı. Memurlar kasayı fark etti ve açmasını istedi. Şifreyi girerken Navi elindeki yüzüğe baktı ve her şeyi anladı. Muhabir yüzükleri değiştirmişti. Bu yüzükte bir takip cihazı vardı. Girdiği şifreyi kaydetmişti. Navi, muhabirin ikinci numarasını açıklarken gerçek bıçağa dokunmuştu. Parmak izleri üzerinde kalmıştı. Muhabir o bıçakla Navi'nin karısını öldürmüş, gece gizlice eve girip bıçağı kasaya koymuştu. Navi kasayı açtığında bıçak orada sessizce duruyordu. Sihir, dikkat dağıtma sanatıdır. Gerçeği illüzyonun altında gizler. Ve bu kez en usta sihirbaz muhabirin ta kendisiydi. Mükemmel bir performans ve mükemmel bir intikam.